Kapımı çaldı. Bu ne ya? Sabah köründe kim uyandırıyor beni ya? Ah, ne oluyor be? Ah, bu ne be? Sen kimsin?
Ben Minecraft Belediyesi Hastanesi'nden geliyorum. Akıl sağlığı hastalıkları uzmanı doktoruyum.
Evet buyurun. Ben deli değilim. Sakın bak beni deli hastanesine götürme.
Merak etmeyin. Sizden yardım istemek için kapınızı çaldım. Buradaki köylüler beni tanımıyor diye içeriye almıyorlar.
Evet, buradaki köylüler kimseyi tanımadıkları için içeriye de almazlar. Ben bile kendimi zor sevdirdim buradaki köylülere.
İşte o yüzden yardımına ihtiyacım var.
Tabii ki de yardım ederim. Ne yapmam lazım?
Benim yerime köylüleri kontrol etmen gerekiyor.
<laughs> Ne? Şimdi ben de bir doktor mu olacağım?
Evet, teknik olarak sen bir doktor olacaksın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bugünler için efsanevi bir kostüm saklıyordum. Hemen geliyorum. 2 dakikanızı alacağım. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer abone olursanız videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. İyi seyirler.
Tamamdır, ben de ev numaralarını yazayım.
Tamamdır. Oy, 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 şöyle hemen gireceğim. Doktor olmamı isteyenler yorumlara bir yazsın. Çok güzel bu işi. Doktora yardım etmemi isteyenler yorumlara bir yazsın ve beğeni tuşuna bassın. Ben çok doktor olmak istiyorum. Ve bütün köylülere dolaşacağız bakalım. Ve dediğine göre sanırım deli hastalarla uğraşacağız. Sorun değil. Hemen şuradan kıyafetlerinizi. Aha, giydim. Örümcek ailesi yakıştı mı üstüme kıyafetler? Nasıl? İyi mi? Bence çok güzel oldu. Yakıştı diyenler yorumlara 2 yazsın. Evet. Doktor Fakir iş başında. Şimdi hızlıca gidelim.
Ay, nasıl ya? Doktor kıyafeti sende de mi vardı?
Evet, bir gün doktor olursam diye kendime doktor kıyafetleri almıştım.
Aa, çok iyi. Ben de şuraya yazdım gördüğün gibi.
Ah tamamdır. Ben bunu bir alayım. 2215 numaralı ev, 265 numaralı ev. Tamamdır, ben bunları yapacağım. Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Eğer içeriye girdin, ziyaret ettiğin evdeki köylü deliyse hemen onun yanına bir yeşil işaret atıyorsun. Değilse, yani deli değilse eğer kırmızı, deli ise yeşil işaret atıyorsun. Ben ekiplerle gelip onları götüreceğim hastaneye.
Tamamdır. O zaman böyle yaptığım zaman eğer deliyse yeşil, değerli değilse kırmızı. O halde gidelim. Hemen şuradaki doktor, bunu kullanabilir miyim?
Dikkatli sür ha.
Tamam merak etme. Ana, Oy, şuna bir bakın be. Açıl kapı. Oy, çok iyi. Onu. Oo, çok havalı. Kapatalım şunu da kapısını. Kapan. Şimdi sürelim bakalım bunu. Hop. Çalıştı. Hadi. Oy, çok güzel gidiyoruz. Evet, şöyle. Oy, düğmemiz de var. Hemen hop, şöyle ilk evimize bir girelim. Allah. Şöyle indirelim. Aman, ben ne yaptım bu arabayı? Allah. Görmesin görmesin, şunu bir düzeltelim. Hadi. Ah, şuraya koyalım. Ben bunu kullanamayacağım herhalde. Bu burada dursun. Kapıyı da kapatalım. İçindeki sağlık malzemeleri çalınmasın. Kapandı mı? Arka tarafını da kapattık. Şimdi hemen bakalım panomuza. Buradaki evin numarası neymiş? 2215 numaralı ev. Evet, 2215 numaralı eve geldik. Şimdi bakalım buradaki yaşayan köylü deli mi değil mi öğrenelim. Açtım bakalım. Ha? Bu ne be? Allah, bu kediler ne?
Dikkat et, kedilerime basma.
Ah, tamam tamam da sen bu kadar kediyi niye topladın be?
Ben onların annesiyim.
Ha? Nasıl ya? Sen nasıl annesi olabiliyorsun?
Annesiyim dedim lan, annesiyim.
Allah, sen erkek köylüsü, farkında mısın?
Evet, annesiyim ben sonuçta.
Aa, tamamdır tamamdır. Adın ne?
Adım mı? Tekir.
Kedi ismi olan Tekir mi?
Evet, ismim kedi ismi olan Tekir. Ne oldu?
Ha, tamam, anlaşıldı. Ben teşhisi koydum. Buradaki kedi hastası kapattım. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Evet. Örümcek ailesi. Buradaki köylü deli diyenler yorumlara 4 yazsın. Eğer deli değil diyorsanız yorumlara 5 yazın. Bence kendini kedi hissediyor ve bir sürü de kedi sahiplenmiş. Bakamayacağı kadar çok fazla kedi var gördüğünüz gibi. Bence buradaki köylümüz deli. O yüzden onu yeşil olarak işaretledim ve diğer evimize doğru gidelim. Şöyle hemen 265 numaralı ev. Bakalım buradaki kaçmış? 76. Buradaki kaçmış? 21. 21 numaralı eve de bakmamız gerekiyor. Şimdi 21 numaralı evin içine gireceğiz. Hop şöyle. Merhaba.
Ay geldi geldi, çık çık çık. Sakın fazla bir şey sorma.
Niye? Ana! Sen... Aa, bu bana bir yerden tanıdık geldi. Neydi bu? Bu oyunun adı neydi? Oyunun adı neydi? Hatırlayamadım bir türlü.
Adı Brawl Stars.
Ah, evet evet. Brawl Stars. Aa, bunlar... Bu karakter şeydi değil mi? Bu karakterin adı Nini'ydi. Nono muydu yoksa?
Aa, hiçbir şey bilmiyorsun. Çık evimden. Çık.
Pardon, özür dilerim ya. Senin adın ne?
Adım Leon.
Ne? Leon mu?
Kendini Leon sanıyor, fazla soru sorma.
Ha, demek ki bu şurikenler de... Aa, bir dakika atalım böyle bir. Bunların hepsi senin mi?
Evet, bir Leon şurikensiz olamaz.
Ha, anladım, anladım, anladım. Evet, şöyle kapatalım. Örümcek ailesi. Buradaki köylü de kendi Brawl Stars karakteri zannediyor. Ve Brawl Stars karakterlerinden adı Leon mu? Evet, Leon'du. Leon olduğunu zannediyor. Arkadaşlar buradaki köylü deli hastası mı, yani akıl hastası mı, yoksa normal bir köylü mü? Akıl hastası diyenler yorumlara 5 yazsın. Akıl hastası değil normal bir köylü diyorsanız yorumlara 6 yazın. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu akıl hastası olarak işaretliyorum. Evet, şöyle sırayla gidelim bakalım. 43 numara. 43 numara burada var. Hemen 43 numaralı evin içine bir girelim. Bakalım gerçekten hasta mı değil mi öğrenelim. Hop şöyle yapalım. Ah merhaba, nasılsın dostum? Allah, bu da kral kıyafeti giymiş, kendini kral sanıyor olmasın. Merhaba.
Hoş geldiniz evime. Nasılsınız, iyi misiniz?
Aa, iyiyim iyiyim. Köylü de sen niye kral kıyafeti giydin?
Hiç sorma ya. Küçük oğlumun doğum günü partisi de kralları çok seviyor. Onun için kral kıyafeti giydim.
He, anladım anladım. Ne zaman peki doğum günü partisi?
Bu akşam.
Tamamdır, gelebilir miyim?
Tabii tabii gelebilirsiniz. Pastamızı yersiniz.
Tamamdır, merak etmeyin. Aa, şöyle yapalım. İyi günler dilerim. Örümcek ailesi. Bu adam kendini kral zannediyor olabilir mi? Ya da zannetmiyor da olabilir. Sizce buradaki köylü deli hastası mı? Yani akıl hastası mı? Yoksa normal bir köylü mü? Eğer akıl hastası diyorsanız yorumlara 7 yazın. Akıl hastası değil diyorsanız yorumlara 8 yazın arkadaşlar. Benim kanaatimce 43 numaralı evdeki değil ama bizi kandırıyor da olabilir. Bunu da hesaba katmamız gerekiyor. Şimdi diğer evlere bakalım. Burası 76. Evet, buraya baktık mı? Burası 21. Evet, burası kaçmış? 55. 55 de var. Evet, 55 numaralı eve bakacağız şimdi. Şöyle merhaba. Oy oy. Allah'ım bu ne? Bu ne? Bu ne?
Dezenfektan olmadan giremezsin içeriye. Çabuk çabuk çık dışarıya.
Pardon pardon, özür dilerim. Dur birazcık daha dezenfektan olayım. Tamamdır. Yeteri kadar dezenfekte olduğumu düşünüyorum.
Heh, tamam, şükürler olsun. Ne oldu? Ne oldu fakir? Niye geldin yine?
Sen niye bu kadar fazla... Bu şırıngalar ne?
Bunlar ne mi? Bunlar temizlik için çok iyi şeyler. Sürekli kanıma iğne yapıyorum kendime.
Ha, anladım. Temizlik için yapıyorsun he?
Evet evet, temizlik temizlik.
Anladım. Peki bunlar ne?
Röntgenlerim. Sürekli kontrol ettiririm kendimi.
Aa, anladım. Bunlar da serum olması gerekiyor.
Evet evet.
Anladım. Peki iyi günler dilerim. Aa, örümcek ailesi buradaki köylü akıl hastası olmayabilir ama temizlik hastası diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü yapacak fazla bir şey de yok gibi bence. Bilmiyorum ne yapalım buna. Arkadaşlar akıl hastası mı değil mi? Ya bence akıl hastası değil. Temizlik hastası diyebiliriz. Şöyle gidelim bakalım. Ama yine de size sorayım arkadaşlar. Buradaki temizliğe düşkün köylü sizce akıl hastası mı yoksa temizlik hastası mı? Akıl hastası diyorsanız yorumlara kaç yazın biliyor musunuz? 9 yazın. Akıl hastası değil temizlik hastası diyorsanız da yorumlara 0 yazın. Yine de sizin kararınıza göre değiştireceğim. Hemen gidelim bakalım. 265 numaralı ev kaldı son olarak. Akşam da oldu. Doktora da hemen gidip bu listeyi verelim bir an önce. Şimdi buradaki 44 numaraymış. 13 numara. 3T numarası. E peki nerede bu? Ah, burası olabilir mi? 265 numara. Evet. Şöyle girelim.
Sakın içeriye girme. Yoksa seni öldürürüm.
<laughs> Tamam tamam. Sen kimsin be?
Ben kaçakçı.
Ne? Nasıl ya?
Hapishaneden kaçtım. Beni bulmaya çalışıyor polisler. Sakın beni polislere söyleme.
Anladım. Peki tamamdır. Teşekkür ederim. Anlaşıldı.
Ne oldu, ne oldu?
Oy tamam tamam, seni anladım. Arkadaşlar bu direkt akıl hastası çünkü benim evim burada ve sürekli buradaki köylü soygun filmleri izliyor ve kendini bir soyguncu hapishane kaçağı olduğunu zannediyor. O yüzden ben bunu direkt akıl hastası diyeceğim. Şöyle, bu da bir akıl hastası.
Ne yaptınız? Yapabildiniz mi?
Evet, liste burada. Gördüğünüz gibi akıl hastası olanlar böyle yeşille işaretledim. Akıl hastası olmayanları buradaki kırmızıyla işaretledim. Gerisi size kalmış doktor bey.
Fakir Bey çok teşekkür ederiz ama aracımız bozulmuş gibi.
Ha, aracınız bozuldu mu? Ay hiç bilmiyorum ki. Allah, bozulduğunu fark ettiler. Herhalde yolda gelirken bir şey takılmış olabilir. Siz bozmuş olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben yürüyerek geldim.
Ha, anladım. Herhalde bir şeye çarptım.
Evet evet, oyun aynen ondan. İyi günler dilerim.
İyi günler. Teşekkür ederiz. Al bu da size ücretiniz.
Ne, ücret mi?
Evet evet, bedavaya yapmadınız.
Aa, ne kadar vereceksiniz? Oy. Abo, bunlar ne? Çok iyi, çok teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
İyi günler, iyi akşamlar. Allah'ım, örümcek ailesi görüyor musunuz? Ne kadar çok fazla zümrüt oldu. Artık yeni bir televizyon alabilirim. Bu televizyon da iyice bozuk göstermeye başladıydı. Çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Şimdi uyku vakti. Yatmadan önce şu üstümü değiştireyim. Siz de buraya kadar izlediyseniz video like atmayı, örümcek ailemize katılmayı ve ekranda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Bay bay.